Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs tanıtacağım arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak burada bir tane ekran var. Ama açılmıyor nedense benimki. Burada bir tane özel cep var. Sonra şurada bir tane ayaklık var.
İyi otobüste miydi?
Böyle ayağınızı koyuyorsunuz.
Otobüste Ne kadar sallanıyor? Arabadan mı yoksa yoldan mı kaynaklanıyor?
Ardından 7-8 numaradayız.
Değil mi? Ha, evet. Sallandı.
Şurada bir böyle yapmam için bir yer var. Sonra arkadaşlar şurada bir şey var. Onu aşağı çevirdiğimizde bu açılıyor ve buraya istediğinizi koyuyorsunuz. O zaman kapatalım. Nereye gidiyorum? İstanbul'dan Antalya'ya. Şu an
5 numara.
Ali Beyköy'deyim. İstanbul'un Ali Beyköy otogarındayız şu an.
Bir saniye, birazdan evde alacağım.
Dışarısı da bu şekilde. Nasıl bir şey? Güzel otobüs. İyi. Biraz sallanıyor ama olsun, o kadar da olacak. Sonra burada iki adet bir yastığım var uyumam için. Ekranda da güzel bir şey var. Kapattığınızda kırmızı oluyor. Açtığınızda yeşil. Burada iki tane kulak sokabiliyorsunuz. Burada şarj etmeniz için yer var bir tane adet. Şu an metro otobüsündeyim arkadaşlar bir de. Yani normal otobüse göre güzel. Çok güzel, iyi bir otobüs. Perdeleri de var. Bakın.
Hoş geldiniz.
Perde. Ne kaldı başka bulduğum? Ayakları gösterdik. Her yeri gösterdim. Tavanı bayağı bir yüksek.
Ama Antalya'da da inebilirim. Önce Antalya'ya uğruyor değil mi?
Üstte kamera gibi bir şeyler var.
Hemen
Nereye yazayım şu an?
Işıklar var tabii ki de.
Antalya mı? Manavgat.
Manavgat yaz. Antalya'da da inebilirim.
Ne var başka? Bir bakalım.
Otogar Antalya.
Tek tek ya.
Hı hı.
Arkadaşlar Antalya'da iyi videolar gelecek. Denizle ilgili. Bu videomuz 5 dakika olacak. Otobüs yolculuğu. Hatta 10 dakika olacak. Fazla olacak. O zaman gitmesini bekliyoruz şu an otobüsün.
Başka ne var otobüste? Bir de otobüsten önce şöyle bir kulaklık aldım. Bekleyin. Şöyle bir kulaklık aldım. Bakın böyle bir kulaklık. Güzel bir kulaklık. 10 lira. Ne işe yarıyor? Şu kulaklığı şuna tam uyumluymuş o kulaklık yerine. Ben de aldım. Otobüste maskesiz girilmiyor. Maskesiz girmek yasak yazıyor hatta. Göstereyim. Bakın orada yazıyor. Metro güzel bir otobüs. Severim. Antalya'ya gidişte gideceğiz. Saat 6'da kalktı otobüs. Şu anda gidiyoruz. Hareket halindeyiz. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Görüyorsunuzdur. Yani genellikle böyle gideceğiz. Ta Antalya'ya kadar yolumuz uzun. Ne zaman geliriz?
Tamam İndik.
14 saat, 10, 12 saatte orada olmamız lazım. Şu an saat kaçmış?
Sen nasılsın?
Saat 6'yı 6,5 saat.
Aha, pandemi varken pandemi inşallah. Yani yerleşti.
Yarım saate geçmiş. 11,5 saat kalmış.
Amin inşallah.
Gideceğiz Allah'ın izniyle her yere.
Amin. Amin inşallah.
Her yere derken yani Antalya'ya varacağız.
Geleceğim hemen ya.
Arkadaşlar
O an geliyor ama tabii ki bugün çalışınca. Benim ne ya?
bir de şöyle bir şey var otobüste. Ben hiç uyuyamıyorum nedense. Neden bilmiyorum ama hiç uyuyamıyorum.
Ha tamam. Tamam.
O yüzden zorlanacağım. Ta
Aha.
yarın ne oluyor?
Niye?
Yarın pazartesi oluyor. Pazartesi sabahın 6'sında Antalya'da olacağız.
Ha belki şeyden gönderdi. Bir şey olmaz.
Yani bayağı bir erken olacak.
Ha.
Dedemlere gidiyorum.
Nereden peki yazmış sonra?
Bir de denize gideceğim arkadaşlar orada. Denize gittiğimde de tabii ki de videolar gelecek denizde.
Ya niye yazsın öyle ya? Değil mi?
Çekerim bir tane video.
Ya.
Yani Antalya'nın denizi güzel bayağı bir. Temiz. Ve balık yemek istiyorsanız balık yemelik bir yer.
Ha öylesine geldi bulamıyorsun.
Balık var.
Bana da yazdı. Dedim nasıl dedim ne iyiyim sağ ol dedim. Gitti. Bütün gruplardan çıktım zaten.
Kaç tane ilçeden geçeceğiz?
Bile bile yazdım. Aa, ne yazıyorsun bize ya?
Sen söyle. Neydi ya?
Evet ya aynen.
Adapazarı var.
Aynen öyle.
Kocaeli var. Kütahya, Bilecik.
Evet haklı. Ben de hiç aman bir daha şey yaparsa ben de hemen deyip gönderecektim işte onu
Afyonkarahisar, Burdur, Antalya ve Eskişehir'den veya Isparta'dan da geçebilir otobüs.
Yani işim vardı. Çok, çok cevap vermeyecektim.
Biz İstanbul'a gelirken Eskişehir'den geçti.
Gönderecektim. Ha,
Kırşehir miydi, Eskişehir miydi?
Ha, sana öyle mi dedi?
Öyle bir yer. Öyle bir yerden geçmişti.
Yok o mu diyor yani arkasından? Bana da yazdı.
Yani 8-9 ilçeyi göreceğiz.
Hadi bari. He ya.
İstanbul'da bayağı bir oturanlar vardır bayağı. 16 milyon değil.
Aynen çok yazdı.
17 milyon Müslüman oturuyor.
Ha. Aman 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 aynen öyle.
Boğaz Köprüsü güzel bir manzara İstanbul'un.
Çıkmış herif yani. Kesin bir şey oldu attılar onu.
Boğaz Köprüsü'nde hiç kaçırmam.
Ben öğrenemedim ki onu Acar'dan sonra yarın dedi.
Özellikle
Aslında Acar iyi. Ha, sen girdin mi komşuluğa?
ikinci köprüden geçerken veya Boğaz'a gelirken, çünkü gemiler çok güzel oluyor.
Komşuluğa girdin. Ha, orası iyi. Şey değil, kötü değil.
Bir de arkadaşlar İstanbul'a gelirken 3.
Acar iyi biliyor musun?
köprüden geçiyor otobüs.
Şey yani Acar. Ha.
Ama arabayla geliyorsunuz.
Ama kötü birisi değil.
Yani kamyonetle.
Ya titiz mitiz ama iyi bir adam.
Kamyonet ikinci köprüden geçebiliyor.
Belli yani. Bugün Akın abi İsmail intihar etmiş de onu anlatıyor bana.
Ve ikinci köprüden geçtiğinizde İstanbul'a,
Gel gel diyor. Karşılıklı bir sohbet ettik diyor. Ama diyor diyor.
yani böyle öyle böyle bir trafik değil.
Ondan sonra işte dedim Akın abi evet ben de iyiyim.
Bayağı bir büyük trafik oluyor.
Ha, inanmıyorum.
Ben biliyorum çünkü bir kere yaşamıştık o olayı.
Ondan sonra o kadar. Bir kere sinirlenmiş seviyordu.
2 saat çıkamadık trafikten.
Aha. Ondan sonra onu dedi.
Ama 3. köprüden geçtiğinizde hiçbir şey olmuyor.
Ha dedim Akın abi demiş ya. Ben kısa oldu ama
Zaten Antalya'ya gidiş yolunda veya İstanbul'dan her yere nereye giderseniz gidin, İstanbul'u bitirdikten sonra rahatlarsınız.
öyle. Baksana İsmail geldi gruba. Sohbet ediyorlar aslında. Ha, bana mı karışıyorlar?
Çünkü İstanbul'da trafik oluyor sadece.
Artık moderatör de değiliz.
Diğer ilçelerde hiç olmaz.
Kız baksana Necla ne yazmış biliyor musun gruba?
Neden? Çünkü orada İstanbul kadar insan yaşamıyor.
Onu ben çözemedim. Ne demek o yazdı? İstisnalar kaidini
İstanbul'un nüfusu yani dünyanın bütün ülkelerinden çoğu bazılarından,
bozmaz ya. Değişik bir şey yazmış ya. Dur beklesene bakayım ben. Bir dakika bekle.
yani Yunanistan'dan bile fazla nüfusu var. Yunanistan tükürürse İstanbul, Yunanistan pert olur. Yani arkadaşlar İstanbul bayağı bir büyük. Türkiye'nin %27'si nüfusu burada. Bayağı bir büyük bir nüfus bu da. Bence bayağı bir büyük. Şu an E5'e çıkıyoruz galiba.
Bazen istisnaların kaideyi çok hafife alıyormuş.
Evet, E5'teyiz şu an.
Ne demek o?
Göstereyim.
Hiç anlayamadım.
E5'e çıktık.
Bazen istisnalar neyse.
Araba geçti bir tane.
Bazen istisnaların kaideyi çok hafife alıyor.
Galiba E5'teyiz. Pek hatırlayamadım ama E5'te değiliz şu an.
Ne demek acaba?
Çünkü tünel yok E5'teyiz. Şu an tünelin içinde gidiyoruz.
Hiç bakmıyorum, bilmiyorum.
Arkadaşlar Antalya'da güzel videolar da gelecek dediğim gibi.
Ama
Bir hafta sonra geleceğim tekrar İstanbul'a.
ah, tamam ya. Abi sana da sana da çok merak ediyorum.
Tam bir aynı anda
Baba, sen bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Özledim de hatta şimdiden. Çünkü babasız kalmak veya annesiz kalmak bayağı bir zor arkadaşlar.
Var ya 48-45 yaşından
Ben bir kere bir ay falan, 2 ay falan babasız kaldım.
tabii yaşında.
Yani çok zor. Hiç geçmiyor hayat böyle.
Babam ben 45 yaşındayım.
Yani kalbinizin bir yanı kırık oluyor.
Ölsün evli
O yüzden ailecek gitmek bir yerlere daha iyi. Ama babamın işte çalıştığı için maalesef gidemiyoruz.
28 yaşında oğlu var. Gerçi 22 yaşında oğlu var.
Ama 15 tatillerde çıkar gidiyoruz. O zaman arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Metro otobüsü güzel bir otobüs.
Ha,
Allah'ın izniyle Antalya'ya gideceğiz arkadaşlar.
ne de yani. Hava da
O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
oğlum ya.
Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.